Dikkat edin. Onu ne kadar çok zorlarsanız o kadar kalıcı hale geliyormuş o. Doktor değilim, sadece duyduklarımı söylüyorum. Vallahi billahi bak. Yani bir tutam pul biber yediğiniz zaman altı gün sıçamazsınız. Çok kötü. Kanlı kanlı.
Sabahları bir kaşık aç karnına, bu illa hemoroid olmanıza gerek yok. Aç karnına bir kaşık zeytinyağı içmek bayağı bağırsakları rahat.
Onun ikinci versiyonu o işte içtiğin zeytinyağa parmak <laughs> daldırma kanka zaten. <laughs> Şöyle bir parmağınla çevirip böyle bir diye.
Nasıl yani ya?
Hani <laughs> ben onu yap.
Ya bak bir şey göstereceğim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ben. <laughs> Oğlum öyle yapıyorlar. Vay arkadaki koltuk çok güzelmiş lan.
Hey, hey, hey. <laughs> Bak şimdi. Şimdi bana bir ilaç verdiler.
Uy- uygulama Aa, ucunu göstereceğim değil mi?
Tamam mı?
En az altı santimdir o.
<laughs> Abi sen niye her şeye hakimsin bu kadar amına koyayım? Ben şimdi ilacı gösteriyorum size.
İlacı gösteriyorum.
Hazır, hazır mısın?
Göster göster.
Dur kapağını kapayım da boklar gözükmesin.
<laughs> Benim hediye yayında arabanın üstündeki gibi böyle parça parça boklar varmış. <laughs> Oğlum sağlıkla dalga geçmeyin lan. Düşman götüne. O ne oğlum?
Oğlum manyak mısınız? Bununla dalga geçme.
<laughs>
Bu ne? Yok bunu ucu rahat olsun diye bunu komple sokuyorsun içeri. <laughs> Abi bir şey ama harbi çok kötü bir şey ya.
O...
Bendeki bir de hiçbir şey değil. Bunun ya bizim Ahmet var ya gezmiş. Amına koyayım buna bir sordum. Baba adam doğduğunda herhalde şeymiş kitabını yazdı.
Hemoroidmiş değil mi? <laughs>
Kanka dedi şunu yap bunu yap şöyle dedim oğlum ne? Bir de sen bunun nasıl kontrolün yapıldığını biliyor musun? Hastanede.
Şey değil mi o? Kolonoskopi değil mi işte? Yok. O başka.
Kolonoskopi o sonrası.
Tamam o eldiveni geçirir böyle. Bamgüm. Tabii.
Vallahi kahretsin vallahi yani arkadaşlar dikkat edin götünüze.
<laughs>
Bir de basur yastığı varmış galiba.
Kanka dur getireyim bak göstereyim. Ben <laughs> gide gide hemoroidli biri olarak...
Bende niye var abi bunlar?
Hayır abi ben de şöyle benim e, ailede de olduğu için çok hakimim konulara. Bizde boy boyu, sendekinin boy boyları var.
Ha.
Onluğu var, on ikiliği var, <laughs> yirmi birliği var.
Kertenkele. Ha o zaman bak o dişi. Bunun bir dişisi bir de erkeği varmış. Dişisi o meme mi ne deniyor onlara işte. Onları böyle üretiyormuş sağa sola. Bende galiba erkeği var, bizdeki baba mideye hakim ol yoksa yanarız usulü.
Vallahi bundan altı ay önce mi bir sene önce mi yayında anlattım. Hani ben bir şeyler yedim. Yok ketojenik mi ne yapmıştım? Bir diyete girmiştim. Üç gün sonra ayıptır söylemesi kabız oldum. Ama o böyle bildiğimiz kabızlardan değildi. Yani çok can yakıyordu. Ondan sonra e tabii şimdi kıç bu öyle konuşunca ikna olmuyor.
Hmm.
Çıkarması lazım, çıkmıyor ama yani oradaki işte şişiklik müsaade etmiyor. E ne yapıyorsun? Baba benim bundan bu yükten kurtulmam lazım diyorsun. Bazen şunu yaşıyorsun bak Holmes belki yaşamıştır. Ben orada şuna karar verdim.
Affedersiniz götüm yırtılsa ben bu boku çıkartacağım dedim yani. Başka çaresi yok.
Evet.
Küveti doldurdum. Sıcak suyu koydum. Böyle doğum yapar gibi girdim içine. <laughs> kırk beş dakika.
Bir dakika.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, ne olur. Çünkü öyle diyorlar bana. Abi gir yumuşasın. Ne olur Allah'ım ne olur.
Sıcak sıcak su banyosu.
Evet. Kü- şey le- chatten de yazdılar abi, leğen doldur sıcak suyla içine otur dedim amına koyayım. <laughs> Yani böyle bir şey yapamam.
Bir de ona tam oturmayacaksın. Böyle ayakta durup biraz şey yapacaksın.
Evet. Böyle havada. Aynen şıp şıp.
Çıp çıp.
Böyle biraz hareketlenmesi lazım ki bağırsakların da çalışsın, yumuşasın diye yani. Ama konuyu şey sanıyorsun. E, içerideki dışkı sertleşti sanıyorsun ama konu o değil. Konu kıçın müsaade etmiyor buna. Artı bir de yapamadıkça da o içeride de artık tabii isyan ediyor, taşlaşıyor. Sabırdan taşa dönüyor. İkisi bir güçlerini birleştiriyor baba. Geçmiş olsun. Böyle jileti vurup açasın geliyor.
Çok.
<laughs> Komple boydan boya.
Bir de şey varmış. Fisür mu? Fes, fesür.
O kadarını bilmiyorum kanka.
O abi direkt götün yırtılıyormuş.
<laughs> Nasıl?
Ben de hakim oldum. Abi bil, yani direkt fes, füsür mü lan? Neydi o?
Ne olan chat?
Bilen vardır kesin.
Ben de chat kapalı. Ekrandan okumaya çalışıyorum.
Fitil değil oğlum. Fisür, fis, fistür ne oğlum?
Tamam oğlum, bazı Hemoroid'in birkaç versiyonundan biri değil mi o?
Hayır abi, hemoroid ayrı. Fisur direkt götün yırtılıyor. Hani böyle nasıl söyleyeyim, o biraz daha şey. <laughs> O da annemde varmış. Ya anne tarafında var.
Sen yarrağı yemişsin oğlum.
Amına koyayım.
Sen sıçın.
Ben abi ben ama o, ben yani harbiden <laughs> moruk bundan sonra sadece lahana yiyorum. Lifli. Her gün de şunu sokup <laughs> çok kötü bir şey.
<laughs>
Allah kimseye vermesin. O daha o direkt yırtılıyor bir şeyler falan.
Çok kötü. Biz gülüyoruz ediyoruz ama bu bayağı ciddi bir sağlık problemi arkadaşlar.
Aynen.
Böyle aa göt bok aa kaka falan değil yani. Bayağı bunu yaşadığı zaman insanlar, ben babamdan falan da biliyorum. Çok kötü yani ya. Hani onun o hele ki böyle canı bazen bir şey yemek istiyor. Mesela yiyor ama <laughs> günün sonunda diyor ki o mideye giderken ben diyor sıçtım diyor. Yani sıçamayacak daha doğrusu. Hani ben diyor sıçamadım diyor artık. Ertesi gün çünkü başlıyor onun acısı çok kötü. Vallahi Allah şifa versin kardeşim.
Allah şifa versin abi. Yine göt abi.
Şey yaptın mı? U- elindekini uyguladın mı?
Efendim. Ne bunu mu?
Kullandın mı onu?
Aa, abi sen manyak mısın?
<laughs> Her gün kullanıyorum abi.
Hala bunun ikinci kapağı var. O şu an takılı götümde falan. <laughs> Böyle dolaşıyor. Ya baba bir şey diyeceğim bak. Bu bir şey değil tabii bu arada. Hani şimdi harbiden bu şey yapanlar bilir. O ne ki lan falan der de. Abi çok kötü ya. Vallahi tuvalete girdik. Babamı aradım, dedim ki baba bunu ne yapıyoruz falan. Bu içinden bu çıktı ya. Dedim Allah'ım o değildir inşallah. Ben hani bunu böyle etrafa süreceğiz zannediyorum.
Yok yok o değil. Bak kanka ya, ya, ya- yayına bak. O şunu veriyorlar bir noktadan sonra.
Ne?
<laughs> Kankacığım. Bak bu ilaç çok iyi bir ilaç. Bunu şey yapman gerekiyor. <laughs> İçini komple dolduruyorsun kanka. Tamam. <laughs> Artık yapabiliyorsan. Ama kökten çözüm.
Abi vallahi çok da bir şey yok ama böyle bir nefes alıp yapıyorsun. Ama
Haykırdın mı peki? Hayır, hayır, onu yaparken değil. Acısını yaşarken böyle gözünden ya, ba- ağ- yani ağlatacak kadar acı çünkü o yani. Çok kötü.
Tuvalet mi diyorsun?
E tuvaletin yapmaya çalışırken gözünden yaş gelmiştir yani.
Ha abi diyorum ya, bende o kadar değil işte. Bende sadece kan var.
Hmm.
Ondan zaten bizim hani şeyi de aradık. Dedi ki seninki baş... Ya şimdi bu basur da öyle bir şeymiş ki basuru duyan herkes genel, bende de öyle bir algı vardı. Ulan ya bok yedik, ameliyat olacağız hemen. Öyle bir şey değilmiş. Bayağı ilk iki stepi falan diyet işte böyle aynen krem mırem fitil mitil öyle çözülüyormuş.
Tabii. Fıtık gibi.
Böyle artık dört beş olunca kötü oluyor. Bende acı yok, yanma yok, kaşıntı bunlar hep oluyormuş. Bende kan geliyor baba. Öyle onu da düzelttik. Şunu
Çok çok kötü bu arada. Geçmiş olsun kardeş. Şaka bir yana geçmiş olsun.
teşekkür ederim abi.
Alfred demiş ki Tukan abi bende yok diyor ama evde bir hemoroid doktoru yok. <laughs> Amına koyayım yazmış. Hayır oğlum. Bu tuzlu meltem mi böyle genzimi yakan yoksa dokundu mu?